Arkadaşlar merhaba. Motorumuz iki bin on bir model Vespa L X yüz elli i. Şimdi sinyalleri sökmeyi size göstereceğim. Çok basit. Sinyalleri şu alttaki cıvataları, yıldızları söktüğünüz zaman alttan üste doğru çıkarttığınızda direkt çıkacaktır. Yıldız cıvatasını çıkartıyoruz arkadaşlar. Alttan çekiyoruz. Üstten tırnaklı çıkıyor. Burası da gördüğünüz şekil. İster böyle çevirerek, istersen burasına basarak yerinden çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın taktım. Geri bunu şuraya getiriyoruz. Buradaki tırnak yerine oturuyor. Sonra bastırıyoruz arkadaşlar. Böyle. Biz bunları AliExpress yardımıyla yurt dışından temin ettik. Evet arkadaşlar, ön taraflar böyle çalışıyor. Evet arkadaşlar, arka sinyalimizi de stopumuzu da değiştireceğiz. Yine bakın yıldız civatayı çıkartıyoruz. Bunu dıştan içe doğru çekiyoruz. Geliyor. Bu şekil. Yine aynı sistem. Buradan basıyoruz. Sinyalimizi ayırıyoruz. Bu sistem böyle basmalıdır. Arka sinyallerimizi de bu şekilde değiştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sinyalimizi buraya getiriyoruz. Ön tarafını bastırıyoruz. Arkadan ittiriyoruz. Sonra burasına yıldız civatamızı takıp sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, sinyalimizin yanma şekli de bu. İnşallah yararlı olmuşumdur. Kanalıma abone olmanız bana fayda olacaktır.
Bu niye öyle? Arka bak güzel.